Selamünaleyküm değerli dostlar, hepinize merhabalar. Mahmut Baba ben. Bir video daha beraberiz. Zannedersem bu 113. videomuz olacak. Kuluçka süreleri hakkında konuşacağız bu videoda. Hangi türde kaç derece sıcaklık yapacağız? Hangi türde nemimiz ne olacak? Gelişim ve çıkım zamanı nedir? Hangi günden sonra çıkımı alacağız hayvanları? Bunun hakkında konuşacağız ve öncelikle deve kuşu. Deve kuşu 42 günde toplam kuluçka süresi 42 gün, gelişim süresi 38 gün, 30 gelişim süresi sıcaklık 37.5, gelişim süresi nem 60 veya 65 olması lazım. Çıkıma 4 gün kala çıkımı alıyoruz. 4 gün öncesinde çıkımı alıyoruz. Çıkım süresi sıcaklığı 36.9, çıkım süresi nem 80 olması gerekiyor. Kuğuya geçelim. Kuğu 36 gün toplamda kuluçka süresi var. Gelişim süresi 33 gün, gelişim süresi sıcaklık 37.5, gelişim süresi nem 60 ve 65'tir. Çıkıma son 3 gün kala çıkımı alıyoruz. Yani 33. gün çıkımı alıyoruz. Çıkım süresi sıcaklık 36.5'e düşürüyoruz. Çıkımda kuğuda %90-95 oranında nem ihtiyacı oluyor. Kuğu en çok nem isteyen türmüş arkadaşlar. Tavus kuşuna geçelim. Tavus kuşu toplamda 28 günlük bir kuluçka süresi var. 25. gün çıkımı alıyoruz. 37.5 yapmanız gerekiyor sıcaklığı. 25 gün boyunca 37.5'te kalıyor. 60 derece nem gerekiyor. 60-65. Çıkıma 3 gün kala çevirmeyi durduruyoruz. 36.5'e indiriyoruz. Aynı zamanda ve 75-80'de nem değeri, çıkım nem değeri. Beç tavuğu dediğimiz tür tokat tavuğu da deniyor buna. İran tavuğu diyen var, beç tavuğu diyen var. Burada beç tavuğu olarak yazıyor. Toplamda 28 gün kuluçka süresi var. 26-28. 23 ila 25'te gelişim süresi. Gelişim sıcaklığı 37.5 yapacağız. Nem 60-65. Yine 3 gün kala çıkımı çevirmeyi durduruyoruz. Bu çevirmeyi durdurma çıkım zamanına geldiği zaman daha rahat bir çıkım sağlaması için yapılıyor. 36.5'e düşürebilirsiniz sıcaklığı ve nem de 75 olması gerekiyor. Güvercine gelelim. Güvercin 17 günde çıkıyor. 15. gün çıkımı almanız gerekiyor. Gelişim süresi boyunca 15 gün boyunca 37.5 sıcaklıkta tutmalısınız. Nem 60-65 civarı. 3. yani 3 gün kala çıkımı alıyoruz. 36.5'e düşürüyoruz ve 75 derece nem ihtiyacı var. Kaz 28 gün, 30 gün.
Bazı türler 32 gün. Burada bizim Türkiye'deki kazlar genelde iri türler olduğu için 30-32 gün diyebiliriz. 25-31. günde çıkımı alıyoruz. 37.4 yapıyoruz sıcaklığı. Gelişim nem 50 ile 60 arası olması lazım. 3-4 gün kala çıkımı alıyoruz. Çevirmeyi durduracağız. 36.9'a düşürebiliriz sıcaklığı. İhtiyacı olan nem 70 ve 80 olması gerekiyor. Sülüne geçtik arkadaşlar. Sülün 26 veya 24. günde kuluçka süresini tamamlıyor. 21 veya 22'de türe göre tabii bu. Gelişim süresi var. 37.4 gelişim süresi sıcaklık yapmamız gerekiyor. 65 derece nem. 3 gün kala çıkımı alıyoruz. 37.1'e düşürebiliriz sıcaklığı sülün için. 90-95 oranında da nem ihtiyacı var. Yine yüksek nem ihtiyacı olan türlerden bir tanesi. Kekliğe geldik. Keklik toplamda 24 gün sürüyor. 22. gün gelişim süresini tamamlıyor. Ondan sonra çıkım alıyoruz. 37.8 sıcaklık ihtiyacı var. Biraz yüksek. Ve 50-60 derece nem ihtiyacı oluyor. 2 gün kala çıkım alıyoruz kekliği de. Ve keklikte çıkım süresi sıcaklık 36.8'e kadar düşürebilirsiniz. 70 ve 80 nem ihtiyacı var çıkım zamanında. Bıldırcına gelelim. Bıldırcın 17 ve 18. günlerde çıkım sağlıyor. 14 ve 15. günlerde çevirmeyi durdurup çıkıma alabiliriz. 37.5 sıcaklık yine 60-65 nem. 2-3 gün kala çevirmeyi durduruyoruz. 36.5'e kadar sıcaklığı düşürebilirsiniz. Çıkım nemi ihtiyacı %75 nem ihtiyacı oluyor. Hindiye bakalım. Şimdi hindiye bakalım. Hindi'de durum nedir? Hindi'de gelişim süresi toplamda 28 gün sürüyor ve 25. gün çıkımı alıyoruz. Sıcaklığımız gelişim süresince 37.5. Nem 60-65 yine bütün türlerde olduğu gibi. Çıkıma 3 gün kala çevirmeyi durduracağız. Çıkım zamanında 36.9 sıcaklığı yapabiliriz. Çıkım nem ihtiyacı %80 nem ihtiyacı var. Ördeğe geldik. Ördek 28 günde çıkıyor arkadaşlar. 25. gün gelişimini tamamlıyor. Çıkımı alıyoruz. 37 derece sıcaklık yapabiliriz ördekte. 60 nem ihtiyacı var. Çıkıma 3 gün kala çevirmeyi durduracağız. 36.7'ye sıcaklığı getirebiliriz. Çıkım zamanında ihtiyacı olan nem %80. Tavuk Tavuk 21 günde toplamda 21 gün kuluçka süresi var. 18. gün çevirmeyi durduracağız. 37.5 sıcaklık, 60 nem ihtiyacı var. Çıkım süresi toplam 3 gün sürüyor. Çıkım sıcaklık süresini de 36.5'e kadar düşürebilirsiniz. Düşürmeden de yapabilirsiniz. Aslında bu çok denedik. Çıkım ihtiyacını hem de 70-75 arası neme ihtiyacınız var. Değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah hoşunuza giden ve işinize yarayan bilgiler verebilmişimdir. Bir sonraki videomuz Datalogger cihazıyla 24'lük makinenin analizi olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol çıkımlar diliyorum.